Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla ben yine sizlerleyim. Bugün efsane bir maç yine attık. Her gün atıyoruz tabi. Bunlardan bazıları video oluyor, bazıları video olmuyor. Ben de bugün sizlerle paylaşmak istedim. İyi seyirler diliyorum.
Zombie Apocalypse.
Ama video çek yine. Ay sana şey diyeceğim.
De bakayım.
Ya M16A4 vermek nedir ya?
Ay benim gerçek ismim şey nedir?
He?
Şey, sadece TikTok'a başladım diye yaptım.
Sen içinden mi konuşuyorsun lan?
Gerçek ismim
Benim gerçek ismim başka diyor abi.
Ne diyor?
Benim gerçek ismim başka diyor. Yani adım gerçek adım Ufuk değil diyor.
Lan var ya kimse inmedi sandım. Yine ilk ben öldüm ya.
Erdal abi ölmezsin ya.
Gümbürtüye gitti.
I need a scope.
Baktım kimse yok. Dedim oh ne güzel loot yaparım.
He he sık.
bitirme.
Abi benim reload etmiyor ya. Abi reload etmiyor.
Erdal abiyi tutun, Erdal abiyi.
Abi reload etmiyor. Burada burada burada. Burada.
Watch out.
Ay aman Hasan ölme ölme.
Helal sana be.
Tamam öldüler öldü.
Abi reload etmiyor 2 saat.
Bende de yelek yok ya.
Sinirim.
Kask yok, bir şey yok. Alıyorsunuz önümden yeleği, kaskı.
Abi şey lazım ya.
Teşekkür ederim.
Gel bana.
Erdal abi adam, dikkat et. Botmuş.
Aman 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 kaçtın mı? Ha şeymiş Hasan.
Ne yapayım?
Ha ben önümdeki adamı görmeden Hasan kulaklıktan duyuyor maşallah.
<laughs> Oynayacağım ya.
Hasan senin bugünkü videonu izledim.
Eskiden bu P90'ı alalım diye abi Combat Arms'ta var ya, canımız çıkardı bu P90'ı alalım diye.
Abi
M416 CQB var bir de.
Dzeko mu? Abi siz maşallah nereye gittiniz ya? Şimdi fark ettim.
Ya böyle böyle.
Erdal abi sen çok geç kalıyorsun be. Hiç uğraşma zaten.
Ama sizi alana yar etmem size oğlum.
Alanın dibinde bekliyorum. Alanı çok etmiyor.
Arkaladım yani sizi.
Bot bu be.
Bu bot ama benim duyduklarım bot değil.
I need consumables.
Nerede peki? Yani. Önümüzde gördük. Hepsini gördük nerede olduğunu.
Gördün mü? Aferin sana.
Yanıyor abi, yanıyor. Cıvıl cıvıl.
Yanıyorsun Fuat abi.
Anlıyorsun. Sıkıntı oğlum.
Bitir onu, bitir. Lan başkası mı bitirdi? Ulan var ya.
Yo, bizim oyuncu bitirdi.
Adam var sıkıyor uzaktan.
O uzak nerede? Görsem, aha gördüm.
Watch out!
Gördüm tamam. Aa nerede abi o? Abi o nerede? O çocuğu almam lazım.
3 düştü burada. 3 düştü.
Abi o çocuğun AVM'si var. Ana bacım ne biçim vurdu be. Ne koydu be. Oo.
Kaçaman.
Enemies ahead!
Öldü mü?
Hepsi öldü. Kral oynuyor. 1 vs 4 attım burada da.
Hadi bak.
Aynen aynen. 15 15 dolu.
Gördüm. O pis sıkıyor bunlar be. Allah. Ana girmemiz lazım.
Ya tam yere yatıyorum adam vuruyor ya.
Düşürdüm.
Abi nerede diye info atsanız.
Numara bir atabilir misin? Yanına geleyim. 3 numara gitme sat yanına geleyim.
Bittiler. Ha gel gel. Kanka sesi yok, sesi yok. Erdal abi sesi yok.
Ben sis attım size.
Ha tamam. Teşekkür ederim.
Sen abi gel bir tane loot benim, bir tane loot sen.
Çok yedim be.
Watch out!
Burada adam var.
Marked a location.
Kral oynuyor.
Ben vurmadım abi.
Watch out!
Uy canıma bak ya.
Bir ona bir ona bir ona.
Canım yok ya. Bunu bombaya düşürür müyüm?
Güzel sıkıyor çocuk. M24 attı bana, güzel. Ama geliştirmem lazım diyecektim de. Öldürdüm ya.
Bring up voice chat.
Erdal abi koş bana. Erdal abi beni tutun şimdi. Erdal abi hayır onu değil. Erdal abi ben ölüyorum. Erdal abi.
Ölmezsin.
Bizi koru. Ufuk bizi koru.
Erdal abi sen niye bu UMP ile oynuyorsun? Ya Erdal abi şurası var ya.
Watch out!
Lan Erdal abiye ne diyorsunuz? Siz kendiniz bayıldınız. Sanki Erdal abi bayılttı sizi.
Yok yok hayır başka bir yer var. Yok yok başka bir yer var. Onu da ya. Erdal abi tutamam başka bir yer var çünkü. Bir dakika şu canı basayım.
Lan var ya, sağdakini görmüyorum. Sağdakini görsem.
Hasan 345, 350 yönünde.
Abi sağdaki bak.
Hasan 350 yönünde taşın arkasında. Geliyor açıkta açıkta. Helal.
Helal. Ben direkt tutuyorum.
Bina kırık harabede de biri var. 230 yönünde. Kırık harabe içinde.
Aynen.
Çıkıyor. Bomba attı sana. Ya bomba attı sana ya. Bomba attı ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir saniye vardı. Oo başka bir yer. Ya sikeceğim ya. Bu çocuk bir rahat vermedi ya. Hasan abi o tarafta var. Sağında var.
Her tarafta adam var ya. Bu nasıl bir şey ya? Hadi yaparsın. Hadi yaparsın. Olacak. İşte böyle ya. İşte böyle ya. Lan, <laughs> lan Allah'ım ya böyle bir şey ya. Adam tam zıplağında vurdu ya.
Bir saniye vurma yani, o es geçse var ya gitmişlerdi ya. 10, 14 killdeydim be.
Harbi abi ya.
İyi oldu ya. İyi gidiyor.
Neyse. Hadi 12, 13, 14 şimdi 10. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu izlediysen ve beğendiysen like atmayı ve kanalımıza abone değilsen de lütfen abone olmayı unutma. Beni daha iyi yerlerde görmek, desteklemek istiyorsan da videomu paylaşabilirsin. Daha iyi yerlere gelebilmek için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.